Hadi bir, biraz bak.
Ne getireyim size?
Ay, tabak.
Tamam.
Ama ama e, hani, hani çöp şişi yiyorum ya, o değil.
Ha. Tamam.
Tamam, değil.
Sen anlat Demir'e bakalım.
Ne?
Anlat Demir'e.
Değil mi? İlk önce gıda boyası koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Sonra karış, sonra un koyacağız, tamam mı?
Karış. Un mu?
Evet.
Tamam.
Sonra karıştıracağız, tamam mı?
Tamam. Un, un malzeme, şey gıda boyası, un ve karıştır.
Karıştır. Evet. Değil mi bak? Kim böyle yapar? Hop.
Bir, iki, üç.
Evet. Ben geldim.
Hop.
Aa, su.
Buyurunuz.
Aa, kasık var.
Buyurunuz.
Kasık var, kasık.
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 Evet.
Değil mi? Bak bu taraf senin.
Tamam.
Ve tatalım ve benim. Tamam.
O ne?
Un.
Nasıl, düz mü?
Yüz.
Biraz içine bir şey vereyim ben onun, bir dakika.
Çok yumuşak.
Hı hı. Bir dokunalım mı?
Ay.
Evet.
Çok yumuşak.
Hı hı. Anne değişik bir şey fikrim var. Anne değişik bir fikrim var.
Can bir kaşığını kaldırsana.
Geldim.
Çiş.
Anne. Onu e, suya koyacağız.
Can kaşıkla ne yapacağız peki?
Kasıkla unu suya koyacağız.
Kaşıkla unu suya mı koyacağız?
Hı hı.
Tamam.
Anne kasıkla unu suya koyacağız.
Aa, olur, öyle yapın.
Çünkü deneyim istediğim gibi olmadı. Şöyle olacak tasamalar.
Tamam, öyle getir.
Can ben de yapayım mı?
Boz.
Can ben de yapayım mı?
Beraber.
Evet.
Ben biraz yapayım.
Demin müşteriyiz biz sanki, değil mi?
Biz sanki deneyciyiz.
Hı hı. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Deneyimiz. Süt oldu. Aynen. Aynen aynen.
Süt karışık <laughs> yaptık harbi.
Evet.
Can çok aldım. yüz tane geliyor. Çakılı.
<laughs> Ben de sokandım bak. Bak benimkime. Sokandım.
yüz tane. Can bu kadar un yeter.
Hı hı. Şimdi şimdi bunu şeker.
Tamam.
Hiçbir şey olmadı. Bildiğin süt, süt haline geldi. Hepsini dökelim şekerim bir bakalım.
Can.
Ne? Dök.
Me.
Döktüm hepsini. <gasps> Oldu şeker.
Can. Şu kaşık. Şu. Ben.
Şimdi gıda boyası. <gasps> Aa, gıda boyası en sevdiğim.
Belliyor. Can.
Hadi.
Ben de. Oo, değişik bir renk oldu.
Yeşil oldu.
Yay, yeşil.
Yay, yeşil.
Deneyimiz başarılı. Şimdi kırmızıyı dökebilir miyim?
Ay ben döktüm. Aha, değişik bir renk oldu.
Tamam.
Ne oldu?
Aa, yeşil oldu.
Hayır, asker yenge.
Tamam, hadi bir annene soralım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Can biraz da un katalım mı?
Oğlum, on katara. Biz on katarayız değil mi?
Yeşil oldu.
Ha, asker yenge oldu.
Neyle karıştırdınız neyi?
Kırmızıyla.
Oo,
Biz bir mavi döktük Can, bir de sarı döktüm ben. Kırmızı, sonra kırmızı döktüm. Şey, yeşil, mavi, e, sarı ve yeşil oldu böyle. Sonra üstüne kırmızıya döktü, asker rengi oldu.
evet. Çok güzel.
Baksana ona anne.
Evet, o
Un dönüyor.
Tabii tamam. Karıştır karıştır. Uncu uncu geliyor uncu.
Demir bir dakika. Mavi dökeyim biraz da. Ay.
Ben de biraz sarı dökeyim biraz. Can çek.
Oo! Yeşil. Şimdi?
Oo, tam yeşil oldu.
Hayır.
Biraz da kırmızı dök.
Tamam. Demir bak. Şimdi?
Kırmızı.
Yok.
Ne?
Kırmızı değil. Kahverengi. Görmüyor musun? Kahverengi.
Aa, kahverengi. Harbi. Kaşığım kaka oldu.
<laughs>
Harbi kaka oldu. Un kaka oldu. Biraz. Can dur, ikisini aynı anda katacağım.
Ketçap mı yaptın? <laughs>
Gitti. Tekrar kahverengi oldu.
Ben de şimdi bunlarını katacağım ikisi.
Can bir dakika. Sen onları kat ilk önce. Sarı ve kırmızıyı.
Katıyorum.
Ay.
Kattım.
Ben de katayım. Şimdi sen hemen mavi, ben hemen mavi katayım.
Aha. Hangi?
Siyah oldu.
Evet. Şimdi ben mavi, mavi.
Yine kaka oldu. Can biraz da un katalım mı?
Güzel.
Dur Can.
Al siyah oldu.
Can ka biraz da un katalım mı?
Adam.
Una da boya katılabilirsiniz.
Aa çok iyi.
Tamam.
Hadi uma boya katıyor.
Una una.
Uma mı?
Ha.
Evet. E kattım.
Ben de katayım.
Gel.
Sarı nerede?
Sen de demirin yanına geç. Demirin yanına yanına. Yanına yanına.
Geçiyorum.
Şunu şöyle yapalım.
Annem.
Şöyle. Tamam biraz da un katalım. Tekrar siyah oldu.
Demişti. Hadi, hadi.
Dur Can.
Aha. Şimdi karıştır. Hemen karıştır. Şimdi bak. Şöyle yapsın. Bak. Kırmızı. Bir, şimdi hemen kırmızı yapacağım. Tamam. Al. Al siyah olmadı değil mi? Değil mi? Ne oldu?
Can un katacağım ben biraz.
Ben de. Kat kat. Kat. Black Panther kat. Aa, siyah. Siyah fıskırdı. Hemen un geliyor buz. Hayır un yapalım mı?
Ha? Can. Her renk oldu. Kaşık batıyor.
Kaşık.
Yıkarız, bir şey olmaz.
Allah elim.
Kaşık battı yine.
Siz onu öbür tarafa dökün isterseniz.
Ha.
Nasıl fikir?
Buraya mı?
Ha.
Tamam.
Tut kolunu. Tut kolundan.
Tutuyor.
Şimdi şöyle yapalım.
Dur.
Ha tamam. Tut koyu. Ben tutacağız kolunda. Tutuyorum. Ya bismillah. <laughs> Altı atom.
Altı hiç yok.
Hı hı.
Duracağım biraz daha kalmış. Evet kahveniz.
Ay dikkat. Tamam git yıka istiyorsun elini.
Canın ev, canın evli kahve oldu.
Anne, yıkayacağım.
Peçete şeye getireyim mi?
Islak mendil.
Tamam.
İşe yürü.
Bana da ıslak mendil. <laughs> Siyah çatal. Hayalet çatal.
Hayalet çatal geliyor.
Tamam. Hayalet çatal. Hayalet çatal.
Can hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Biraz daha mı un getireyim size?
Evet.
Şunları alalım artık. Suyu çok getirmişiz. Tamam. Sil ellerini. Sildin mi anneciğim?
Evet sildik anne. <laughs> Sildik anne. Anne. Anne geçmedi.
Geçmiyor biraz öyle.
Benim artık geçti bak.
Evet. Bak ellerine. Bak benimkine. Tamam.
Mavi.
Evet.
Renkli renkli.
Biraz daha un getireyim size ben. Neler oldu buralarda?
Anne ben onu döküyordum. İçine sıkıştı. Oley, oley.
Çok fazla.
Alayım mı?
Ama.
Anne, anne elimle.
Tabii elinle.
Elimle aldı.
Oha.
Üşütücü bayağı bir değil mi?
Çok soğuk.
Evet. Kar gibi. Evet.
O defa.
<laughs>
Elim kar oldu.
Benim de bak. Elime bak. Boyalı kar. Bak bu siyahın basıkla dedi. İmdat! Yardım edin, kar kapladı beni. Hadi dökelim mi hepsini?
Tamam.
Uuu. Gitti.
Can şimdi karıştıralım hadi.
Karı. Karı.
Karı karıştırıyoruz. Can tam kar oldu tam. Hepsini döktük.
Çok iyi yapmışsınız.
Değişik bir şey oldu değil mi?
Onlar da geldi sizi seyretmeye.
Ha, siyah toplayacağım. Anne içine gidebilir mi?
Tabii.
Duş yapalım. Hu hu
Şimdi Hulk zamanı. Pum.
Şimdi Spiderman yani.
Ayaklarım. Ay. Dalıyorum ben. Yok. Ay siyah oldu. Ee, ıslak mendilim nerede?
İnanmıyorum. Blop.
Eee ee.
Ayla benim adım nedir? Kakarım mini mini.
<laughs> Benim adım hala nedir?
Dalıyorum.
Mini mini kakarım. Gel yere. Vuu, vuu, vuu.
Siyah Hulk zamanı. Şimdi dünyayı yok etme zamanı. Pum. Öldüm. Benim elim kar taneleri ve boya oldu.
Evet, benim de. <laughs> Bir, benim adım mavi ve hayır.
Hulk battı.
Bay, bay da battı. Bay daha çok battı. Allah ben hayalet Spiderman. Hayalet ben. Allah öldürdü beni biraz.
Ay ne oluyor? Ay kendime geldim. Temizledim kendimi biraz. Bir, iki, üç. Önümü göremiyorum.
Bir, iki, üç. Adımı gireyim.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Aa bu ne? Trambol mü?
<laughs> Anne bu ne?
Trambol mü? Battım yine ya.
Allah kimseyi göremiyorum.
Çal.
Anne!
Hı.
Oo dans. Hulk.
Bi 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 bi.
Siyah Hulk.
Vızık.
Trambolden zıplayayım. Bu ne? Aa normal trambol galiba.
<laughs> Bu ne ya?
Çalkala çalkala.
Normal durabilir seni.
Çalkala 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 çalkala.
<laughs>
Siyah Hulk iş başında.
Sakala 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 sakala.
Bir, iki, üç.
Bu ne acaba? Hiç sevmem onu. Hiç sevmedim bunu.
<laughs> Asırdı. <laughs> Elim asırdı.
<laughs>
What? Elim siyah kaka oldu.
Ben de. İşte bu ne? E, e, hiç sevmem bunları.
Pot.
Bu ne?
Havuz tam istediğim gibi havuz ya.
Benim de.
Ay, bunun tadı ne ya?
Anne.
Heh.
Islak mendil.
Tamam, yıkayalım.
Islıklıyı.
<laughs> Havuza düşsen trambolin be oğlum. Bu. Ne edelim? Allah kahretsin.
Demir bak kim boyamış?
Allah kahretsin.
Simsiyah oldu ya.
Allah kahretmesin.
Bir, iki, üç.
Tati tari dom bari kaka.
Nereye?
Islak mendil.
Gel.
Ya burnuma bulaştı.
Gel.
Ben benim kafa şeklim çıksın. Şöyle yerine kafamı batır. O damlanmadı. Şimdi kafa şeklim. Yeee. Yeee. Kafa şeklim. Ne full kafa şeklim. Kafam kafadan uçtum. Biliyor muydun kafadan uçtum. Allah kimse bilmeyecek. Uy, uy. Ayağım tak. Bu ne bu? Bu neydi bu? Gerçi güzel bir düştüm ona. Göremedik düştüm.
Hayır. Ya benim geçmedi. Hayır.